Değerli arkadaşlar merhaba, ben Ali Nafi Demiral. Ali A N D Akademi kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, çekimimizi bir e, tesbihle açıyoruz. Biliyorsunuz daha evvel bu hak kavramını ve hak kelimesinin ebced değerinin yüz sekiz olduğunu söylemiştik. Bu yüz sekiz Budist mantrası var ve biliyorsunuz e, Kailash Dağı'nda da e, Haç'ta e, tur yaptıkları koraları var. E, bunu yüz sekize tamamlarlarsa tüm inançlarından, e, günahlarından kurtulacaklarına inanıyorlar. E, şeyde e, bu hakla ilgili bir e, hatırlatma yapayım arkadaşlar. Şöyle, bu hak, bu sekiz, bu yüz, yüz sekiz yapıyor demiştik. Ee, şeyde hak geldi, batıl zayi oldu. Batıl da lam B iki elif bir T dokuz lam otuz otuz dokuz kırk iki. Bu yüz sekizden kırk ikiyi çıkarttığımızda altmış altı. Bu da Allah e, kelimesinin ebced hesabını veriyor. otuz lam, otuz lam iki tane, H beş ve elif bir, otuz, altmış beş, altmış altı. Burada şöyle bir şey var tabi, bu yüz sekiz sayısı mutlak gerçeklik, evrendeki sonsuza kadar giden Fibonacci'nin yirmi dört dizilik sayı, dizimli sayıların toplamı sonsuza kadar yüz sekizi veriyor demiştik. E, hak kelimesiyle ilgili yaptığım çekimlere bakabilirsiniz. Orada e, yirmi dört Fibonacci dizisinin şöyle bir gün yirmi dört saat, bir, bir, iki, biliyorsunuz bir kendinden bir öncekini topluyoruz Fibonacci sayılarında. bir, iki daha üç, üç, iki daha beş, beş, üç daha sekiz, sekiz, beş daha on üç, on üç, sekiz daha yirmi bir, yirmi bir, on üç daha otuz dört, otuz dört, yirmi bir, elli beş, seksen dokuz, yüz kırk dört. on ikinci sayı yüz kırk dört. bir üç daha dört, iki bir daha üç, üç dört daha yedi, beş beş daha on, bir yani. on yedi bu sekiz, bu da dokuz.
Şimdi burada böyle gidiyor. Bütün sayıları kendi içinde bir ve dokuz arasına indirgiyoruz. üç, dokuz, üç, dokuz ve altı şurada bir V şekli verir. Bu aynı zamanda torus dediğimiz bir mekanizma. Vortex, V, Vav altı sayısını e, Arapça böyle yazılıyor biliyorsunuz şöyle. altı sayısını veriyor vav sayısı. Ebced yani rakamsal değeri altı. E, ve V bu vortex dediğimiz bir kavram. Vortex, torus. Çok önemli çünkü evrende e, her şeyin temelinde sonsuz enerji. yüz sekiz, kırk iki, altmış altı, on iki, bir iki daha üç, dört, iki daha altı, bir sıfır sekiz daha dokuz. İşte Tesla'nın dediği üç, altı ve dokuzun gücünü bilseydiniz eğer dediği bu e, Vortex'te de karşımıza çıkan Torus, yani Torus'la ilgili bir çekim e, yapmıştık, anlatmıştım. Bu e, bizim Adem'in ve Havva'nın yediği elma, Torus. Bitmeyen, tükenmeyen bir enerjiyi sana göstereyim mi dedi İblisi Adem'e. Bitmeyen, tükenmeyen bir e, enerji. Çünkü canlılar dışarıdan enerji almak zorundalar ve bu aldıkları enerjiyle hayatlarını devam ettirebilir. Ölümsüz olmak için dışarıdan sürekli enerji almamız gerekir zannıyla bu torus, bitmeyen, tükenmeyen enerji mekanizması dediğimiz. Burası kök, burası gök çakra olarak daha evvel anlattığımız mavi, kırmızı yer, demir yani kırmızı, gök, bakır yani mavi. Bakır taşı mavidir biliyorsunuz. Bu elma aynı zamanda torus elma simgesidir. Aynı zamanda bu e, yirmi dört tane e, Fibonacci ardışık sayılarını e, bir ile dokuz arasına indirgeyip topladığımızda yirmi dört sayıyı e, yüz sekiz veriyordu. Fakat on ikinci sayı yüz kırk dört biliyorsunuz. Bu da dokuzu veriyor. yüz kırk dördü de e, Bakara yüz kırk dörtte Şatral Mescidi Haram. Yani e, Kabe'nin yerinin e, hayat ağacında, hayat yaşam çiçeğinde yüz kırk dörtte gelen e, üçgen ve e, Yaprakların e, toplam sayısıdır. Orada burada elli beş artı seksen dokuzdur dizilim. Yaşam çiçeğinde doksan artı elli dört sayarız yaprak ve üçgenleri iç içe geçmiş. Onu da anlattığım bir video var. Baka, Kutsal Geometri, Kabe'nin gerçek yeri, kutsal geometrideki yeri, yaşam çiçeğinin merkezi yüz kırk dört. Bakara yüz kırk dörtte de, çünkü Bakara e, toprak grubudur, boğa e, hayvanıdır. Boğanın da e, Toros'tur. İşte bu Torus e, iki sayısıyla e, toprak elementi e, tanımlanır. iki, beş ve sekiz. iki Toros. Toros'un bitmek, tükenmek bilmeyen enerjisi ve yaşam çiçeğini üreten Toros'un merkezinde Axis Mundi'de, e, Mescid-i Aksa'da, yani Axis Mundi merkezinde e, Kabe vardır diye kutsal geometride anlatmıştık. üç, altı ve dokuz çok önemli. Bu şeyde sihirli kareleri, üçe üç sihirli kareleri anlatırken de e, arkadaşlar bu e, üç, altı, dokuz, bir, yedi, dört ve benzeri ve birçok e, frekans beş, iki, sekiz gibi birçok frekanslara e, karşılık gelen e, bir yazılım olduğunu sihirli kareler, üçe üç sihirli karede anlatmıştık. Oraya geçmeden şurayı bir tamamlayayım. Bu dediğimiz torus aynı zamanda biz buna vortex, aynı zamanda simit, aynı zamanda halka, matematikte halka, e, simit teorisi diye, vortexler diye geçen kavramlardır. Bu halka aynı zamanda hatem, e, yani sıfır, daire, çember ve halka yüzük demektir. İşte yüzüklerin efendisi dediğimiz kavram, o yüzüğün e, sonsuz enerji ve gücü barındırdığını metafor, e, alegorize eden, sembolize eden kavramdır. İşte oradaki yüzük budur, Torus'tur. E, Süleyman'ın yüzüğü, Süleyman'ın mührü dediğimiz yerde de yüzükte de e, sihirli kare vardır. Bu sihirli kareler, üçe üç sihirli kareler e, Torus'a döner. Yani şeye döner. E, birleştirildiği vakit halka olur, yüzük olur ve torusların da temelini oluşturur. Bu şey de iki, dokuz, dört, ortada her zaman beş var. üç, yedi, altı, bir, sekiz. iki, dört, altı, sekiz köşelerde.
Bu e, bütün hayatın, e, yaşamın e, çıkış formüllerini veren bir sihirli kare matrislerdir. İşte Kur'an'da da sihirli kare matrislerle üçe üç sihirli kare matriste yazılmış çok önemli bir ayeti anlatmıştım. Müddessir üçüncü ayet. Rabbeke fekebbir. Tersten de Arapçada aynı e, okunuyor. Rabbeke fekebbir diye dokuz harftir. Ve bu Rubik gibi çevrildiği zaman e, yeni ayetler çıkar. Şimdi burada bir, iki, üç şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi burada yan yatmış bir Z var. Tersinden de devam edersek öyle e, olur. Burada e, A, B, C, D yani e, rakamların karşılığına gelen harfler R e, yazdığımızda şu çıkacak. A, B, C, D beş geldiğinde Arapça H'dir buradaki. H, buradaki Z'dir. O, bu da Vav'dır. A, B, C, D, Huve, o bir Z, bu H'dır, bu da T'dır. Z hattıdır. Bu Z hattı çok önemli bir kavram arkadaşlar. Bunları geçmiş videolarda anlattım. Bugün şu şeye üç altı dokuz ve bu sihirli karelerden çıkan diğer e, sayıların, rakamların e, harf halinde yazımına bir değineceğim. üç altı dokuz üç Cim Vav T C Vat ya da Cut ve etimolojide biliyorsunuz e, U olarak da okunuyor. Arapçada da zaten bazen e, harfin yanına geldiğinde U olarak okunur. Tu gibi. T okunmaz da Tu okunur. Cut üç altı dokuz. Tabii biz e, bunu e, e, etimolojide yine bu C, J ve G olarak olur. Bu da T, D olur. Bu şekilde baktığımız vakit e, bunun e, God, İngilizce good e, kavramıyla da sembolize edilen Allah'a işaret ettiğini görüyoruz. Cut, Cudi, Cudi Dağı diyoruz. En yüksek dağ. E, aslında Cut, Cudi e, en yüksek dağ. Onlar da sembol olarak zaten Allah'ı sembol eder yükseklik, büyüklük, dağ kavramı. E, bu şeyi e, özellikle kısa bu tek bir hatırlatma e, şeklinde yapayım istedim. Kısa bir video. Ee, geçmişte de benzer e, konuları daha detaylı anlatmıştım. O videoları da söyledim arkadaşlar. Arayıp onlara da bakabilirsiniz. Ee, biliyorsunuz e, bir sonraki e, bir önceki videomda e, bu yazın sıcaklarında biliyorsunuz e, çalışma notlarımı bu Google Notebook L L M'e vermiştim ve oradan da kendisi video oluşturmuştu. Kuantum qubit bilgisayarın, bilgisayarların e, ya da kuantum qubit çalışma sisteminin La ilahe illallah e, ayetiyle e, evrende temel kodlamanın bu olduğunu, evrenin bir kübit bilgisayar, kuantum bilgisayar gibi çalıştığını ve kodlandığını bu ayetinde e, temel kodlama olduğunu anlatmaya çalışmıştım. Ve o <clears throat> e, sağ olsun biraz verdiğim notlardan e, şey yaptıydı. Yazın biraz o konuda tembellik ettiydik. Şimdi e, bir sonraki videomda onu anlatacağım. E, söylemiştim e, sizlere. Fakat bu e, arada bunu hemen anlatayım dedim. E, şu ana kadar beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biliyorsunuz marifetler iltifata tabidir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basın ve takipçim olursanız beni mutlu edersiniz. Ee, bir sonraki video için de lütfen e, bu kuantum e, şey önemli. Kuantum hmm, makro tünelleme diyebileceğimiz bir alandaki çalışmaya I B M çalışanlarının e, Nobel verildiğine fizik. Geçen senede Nobel Fizik Ödülü e, bilgi ölçümlenebilir bir fiziksel büyüklüktür teorimin deneysel olarak ispatlanmasına verilmişti. Şimdi iki ay evvel yaptığım o kübit bilgisayar e, konusuyla ilgili de bu sene yine bir fizik ödülü verilmiş olması e, tabii e, beni sevindiriyor. Yeni çağımız bilgi fiziğinin peşinde olacak. Tekrar e, saygı ve sevgilerimle görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Pardon. Evet.